Sayın hocalarım ve değerli katılımcılar, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A projeleri kapsamında hazırlanan çalışmaların paylaşılacağı panelimize hepiniz hoş geldiniz. Bu panel kapsamında iki adet projenin sunumu gerçekleştirilecektir. İlk proje İlayda Durna, Burak Can Yurtoğlu ve Sıla Dursun tarafından ekip çalışmasıyla hazırlanan Çorum ağzında kullanılan eşya ve araç gereç, alet adlarının tematik ve yapısal incelenmesi başlıklı çalışmadır. İkinci proje ise Tahire Tiryaki tarafından bireysel olarak hazırlanan Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar adlı eserinin kök değerler bakımından incelenmesi başlıklı projedir. Panel kapsamında İlayda Durna, TÜBİTAK projelerine nasıl başvurulduğunu, Arbis kaydını ve bu projelerin öğrencilere sağladığı katkıları proje yapan biri olarak deneyimlerini aktaracaktır. Burak Can Yurtoğlu, proje kapsamında elde edilen bulguları aşamalı biçimde sınıflandırılması sürecine değinecektir. Sıla Dursun, projenin içeriği ve Çorum ağzında kullanılan eşya ve araç gereç adlarını tematik başlıklar altında örneklerle ele alacaktır. Tahire Tiryaki ise Son Kuşlar adlı eser üzerinden yürüttüğü çalışmanın amacını, içeriğini ve raporlama sürecini bizlere paylaşacaktır. Bu noktada panelist arkadaşlarımıza sunumlarını gerçekleştirmek üzere sözü bırakıyorum.
TÜBİTAK projesine nasıl başvurulur? Öncelikle şu şekilde Google'a girdiğimiz zaman ilk link olarak çıkan Arbis'e tıkladığımızda araştırma bilgi sistemi bizi karşılıyor. Daha sonrasında köşede Arbis'e giriş diye bir kısım var gösterdiğim üzere. Buraya tıkladığımızda yeni kullanıcı kaydı kısmına girdiğimizde kişisel bilgilerimizi dolduruyoruz. Daha sonrasında böyle bir sistem karşılıyor bizi ve bu sistemle biz projemizi nasıl yürüttüğümüzü, nasıl ilerlettiğimizi takip edebiliyoruz.
İlk aşamada projeye konu olan araç gereç adlarının derleneceği kaynağı belirledik. Veri kaynağı olarak kullanacağımız Çorum Yöresi Ağızları Sözlüğü'nü edinerek projemize ilk adımı attık. İkinci aşamada kaynak eserden araç gereç alet adlarını tespit ettikten sonra elde edilen bulguları iki ana başlıkta sınıflandırıldı.
Sayın hocalarım, değerli arkadaşlar, bugün sizlerle TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuza iki bin yirmi dörtte birinci dönem öğrenci projesi kapsamında çalıştığımız Çorum ağzında kullanılan eşya, araç, gereç, alet adlarının tematik sınıflandırması başlıklı projemizin içeriğinden ve ulaştığımız sonuçlarından bahsedeceğim.
Çalışmanın konusunu e, özetleyecek olursam e, İbrahim Gösterir hocamızın kitabından yararlandık. E, bu kitaptan e, yararlanırken e, şu başlıklar doğrultusunda ilerledik. E, genel Türkçe sözlük, derleme sözlüğü ve tarama sözlüğünde yazım, ses, ritim ya da anlam olarak birebir karşılığı olmayan eşya, araç, gereç, alet adlarını karşılaştırmalı olarak inceledik. E, bu çalışmamızda giyim kuşam e, başlığında altmış beş örnek, mutfak yeme içmede yirmi iki, süs aksesuar yirmi bir, eğlence oyun düğün yirmi iki ve daha birçok başlık ve buna ilişkin örnekler olmak üzere on bir başlık altında toplam iki yüz on yedi söz varlığına ulaşılmıştır.
E, kitaptaki hikayeleri tek tek tarayarak aynı zamanda kelime ve olay örgüsü bazında kök değerlerini tespit ettik. Sizlere ise bu tespitlerde olan bulguları sunmak isterim. Dostluk on iki yerde geçiyor ve hikayeleri Son Kuşlar, Röportajlı Hikaye, Balıkçısını Bulan Olta, Haritada Bir Nokta, Yandan Çarklı, Korentli Bir Hikaye. Sevgi ise dokuz yerde geçmekte. Yaşanacak, Gün Ola Harman Ola, Haritada Bir Nokta, Korentli Bir Hikaye. Dürüstlük beş yerde geçmekte, Korentli Bir Hikaye. Vatansever iki yerde geçmekte, Korentli Bir Hikaye. Saygı iki yerde geçmekte, Yaşayacak, Gün Ola Harman Ola. Adalet ise bir yerde geçmekte, Yaşayacak hikayesi.